Ya şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber C S G O oynuyoruz. Arkadaşım da yanımda, arkadaşım da Rus bu arada. O İsveç.
İsveç mi?
Ama niye bir anda ırkçılık yaptın ki anlamadım.
Ben ben de yapmayacağım. Ben de yapmayacağım. Kabul etmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, bu arada size teçhizatlarımı göstereyim. Evet, Revolver'da yaklaşık on beş dolar civarı bir fiyatı olan e, Revolver Nitron var. Bu çok nadirdir ve hiç kimse tarafından bilmez. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır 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 üç yani e, fabrikadan yeni sıçılmış. Onun haricinde bir burada M P dokuzumuz var. Bu yaklaşık iki bin beş yüz dolar. Bunun da e, kesinlikle sıfır nokta sıfır sıfır otuz bir değerinde bir şey var. Fabrikadan yeni çıkmış olan.
Ben de anlamadım.
Ne anal mı yaladın?
Ne? Umarım bizi bu YouTube ban yedirmez.
Ya bir tık fazla sansür koyarım veya direkt hepsini keserim. Buralara koymam. Evet arkadaşlar, bu da benim famasım. Fama, famasım beğendiyseniz arkadaşlar YouTube'dan e, yorum yazıp Instagram'dan beğeni atıp Twitter'dan da R T ama
Genel eşleştirmeye tekrar deniliyor.
ya eşleştirmenin annesi.
Biz ne oluyoruz? Sahte mi?
Evet.
Nasıl yani, anlamadım.
Anal mısın?
Ne?
Bak arkadaşlar, bende bu sticker'ın aynısı var. Hatta göstereyim size aynısını inanmıyorsanız. Hemen şu silahın üstünde zaten görüyorsunuz. Aynısı gördüğünüz gibi. Yanıyorum anlam, oyan yok sesimi ama bir gün gideceğim seni de sik. Ya anneni.
Oha. Dostum sen yine neden nickname'in altıma sıçtım?
Çünkü neden olmasın?
Kanka tahmin et, eşleştirmeye ne oldu?
Evet. Tekrar mı? Annesini eşleştirmesi. Annesinin a koyduğumun eşleştirmesi.
Gene. Sen en iyisi çık geri yap kanka.
Bir daha İsveç verirse çıkacağım bu arada abi, şakasız. İsveç'i en son şey yapacağım. Ananı s- Nerede oyun? Ping değeri yetmiş. Hadi ver şimdi İsveç'i de bak nasıl anneni. Niye bu, niye bu kadar gerginsin?
Ah, ya.
Niye milletin annesine durduk yere küfür ediyorsun? Ben ya.
Harbi kanka, neden acaba çok merak ediyorum.
Ha salak or.
Bıçak var mı? Almanya.
Allah'a şükür.
Piç ama nasıl oluyor peki?
Oy, one tip'i koydum resmen. Şimdi iyi de Camiro anneni.
Kim? Hangi?
Ulan bana aç bak an
Anneni geliyor derken?
annen annenin <laughs> Oğlum bak. Duruyor anne. Neredesin lan? Lan neredesin lan? Ya ben Camiro'yu s**. Eksel.
Doğru.
No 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 Ruski.
O long'tan gelmedi.
One lover. Two lover channel.
Büyük ihtimal. Aha, short geçecekler. Altıma sıçacak biraz. Nasıl yani?
Or
Bomba bizde. Bomb mid.
One was at dark. Uf, İngiliz ben miyim ya? İngi ne diyor ana?
<laughs> Dayı ne anlatıyorsun?
Ah ah ah! X M istediğim zaman bakıyorum, şu an bakmam.
Bak bir. Bak arkanda, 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 arkanda.
X M istediğim zaman bakacağım, yok. Yok bakmıyorum, yok.
Oo. Çok çok kritik.
Ne?
Çok kritik.
Oğlum benim crosshair iğrenç vardı. Kimden çaldım Allah bilir.
Ee, nasıl bir şey?
Ortası geniş. Göt deliğine benziyor. <laughs>
Konya, Türkiye. <laughs> Bruta diyor ona. Karıştı.
Konya yolu.
Kanka, e, bu, bu gerçek mi? Ko Konyalılar genellikle şey diye. Neydi adı? Ee...
Lezbiyen mi? Konyalılar anlık. Hileyim, hileyim. Ah, ah kilitlendim, kilitlendim, kilitlendim.
En çok tarih dersinde.
Ya o.
Karamanoğulları Ligi.
Aa!
Nereye kaçtı ama? Yok, var olmamış gibi gitti. O nasıl bir smoke? Sakin ol adamım, sakin.
Sen de oyun, sen de. Gördün kafasını. Nereye sıkıyorsun?
Tek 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 tek.
Nice.
Evet.
Bak şimdi ben hile silahımı alıyorum, iyi izle. Duvardan kaç kişiyi vuracağım.
Ya ben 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 de iki tane hile, bak ben de ben de hile silahı aldım bak.
Önce bunu... Amma! Yarrak sağ sol.
Eksi bir. Ne lan?
Sikerim ha.
Two long. İki kişi long kanka. One tap attı direkt.
Lan sabahtır sıkıyorum or.
Trilon.
Three.
Evet, three long.
Один, два, три, четыре.
Sen Rusça sayıları nereden öğrendin acaba? Çok merak ediyorum.
Dörde kadar saymasını biliyor.
Dörde kadar, sadece dörde kadar mı? Sana ona kadar öğreteyim mi?
Maalesef Jin main'im.
Hadi şey.
<laughs>
Sana ona kadar öğreteyim mi saymayı kanka?
Kim bıçakladı lan?
I'm sorry.
I'm sorry got de ama gatvani daldim paki.
Bro.
Oğlum senin beynini patlatırım ha. Tak tak. Ya senin annen. Bu arada yukarıdaki skora baksana otuz bir. <laughs> Altıma sıçın benim bu arada.
Oğlum bunlar ne kadar rezil oynuyor lan.
Vuruşunu kaydını alamadım biliyor musun? Tam esnada tap basıyordum.
Oha bak klas vuruşa gelir çok watch this. Gelmedi ya. Tı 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 tı.
A K S bile or. Şimdi daha sonra bana or yap. Hepimiz aynıyız. Irkçılık. Oğlum bak şimdi o Dark'ı nasıl indiriyor?
Baksana bizim, bizim, bizim takımda medik var kanka.
Bir saniye durur musun? Dark'ı indireceğim. Çok sinirlendim o Dark'a. Bu bomba ne ama?
Adam koşa koşa A W P ile şey yapıyor, korkmadan çıkıyor ya.
Ya ben hallederim, iyi izle. Şimdi pitta Or.
Altı on saniye. Birisi side, birisi e, kar tarafındaydı. Birisi side.
Ya senin anne.
Bak.
Chat'e bir hafif saldım.
Ee, ben sana bana gelmiyor. üç midden o. Hadi bir indireyim.
Bak senin ananı s-
Bu adam ne ara bu kadar hızlı geldi?
Aha adam long. Az önce silah değiştirdi.
A W P'm var arkamda.
Alayım bari.
Bizim yeşil ne yapıyor?
Ya niye aldım ki am? Am derken yazı da yazam.
Hem, baksana kanka şuraya bir. Bak elimde ne var? Bak elimde ne var?
Bakayım, at bakayım. Bana yeter.
Nasıl yani?
Ya bunlar ne yapıyor orada? Koruma. Buna. Bang bang bang.
Tek nine mi? Tek nine'ımı çaldın.
<laughs> Elim kaydı kanka, kusura bakmıyordur. Al silah.
Bıçak var.
Silah mı var? <laughs>
O çoğun o ne? Ama ben bunlardan birisini bıçaklamak.
Oros. Şurada adam var. Okey. Aa! Öleceğim.
Nine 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 nine.
Ha yanlış kişiyi vurdum ama koyayım seni. Ta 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 ta. Alo. Alo. Allah.
Hı hı. Short oynuyor.
Bu şey değil mi Kaya Giray şey?
Bir.
Bu şey değil mi Kaya Giray parodi? İyi kanka sen. Yo değilim.
Ne lan?
Evdeyim oğlum, nerede olacağım salak? Ma Maç bitsin geliyorum.
Karşı.
Ney? Öldüm lan, öldüm. Ya Daniel'la girdim, kimle gireceğim? Ya hocam bak amına gözüm.
Kafasını gösterdim salak.
Ama bir gün öyle, öyle bir çirkin videosu çekeceğiz kanka. mister Thank you olmaz.
Ne bu adam hile mi? At at hileyi atın.
Ya kanka hep var zaten. Hep hep.
Kör olmamış.
Sanki benim niye pingim çıktı saçma saçmayken.
Ya Deagle'la böyle mi vurulur ya? İzlesene bakın. Klipe kes, klipe kes. Ne bu gerçek mi?
Oğlum geleceğiz. Hatta Zeus almamız gerekiyor.
Her el acı yapacak bir şey yok. Ben olsam kesin alırdım.
Long, long gidiyor. Go long.
Real.
Adam A W P çekmiş. Şaka mısın?
Nasıl? Bu daha iyi değil mi?
Fena değilmiş.
Bu daha iyi değil mi?
Öbüründen iyi yap.
Ya. Ya benim şeyimi ver. Karşı takım kanka full patiyle girmiş baksana.
Karşı takımın suratına sıç.
Sağır oldum ama.
Ne?
Ne değil zurna bak. Paradan yapay am yapımı. Çok
Neye gireyim kanka, sana mı gireyim götten? Marketten salça alanın
Ah geri geldim. Lucet niye mikrofonu kapattı? Osman.
Buyur.
Lucet niye mikrofonu kapattı?
ananı s**. Değil mi?
Ha?
Ha? Dedin yar.
Gerçek değil bence.
Adam şaka canavarı ya, resmen şakaları s**.
Oğlum bu ne sıcak hava ya. kırk derece ne? Usta oldum oğlum.
Neyse işte bir gün yürüyorum, tamam mı? Karşımda Daniel'ın dedesi. Dedim selamünaleyküm abi, aleyküm selam. Çakman var mı? Sana bir çakmak lazım dedi. Adamla ufak bir tartışma, kavga falan. Sonra adam beni dövdü. Ben değil.
Sonra ne oldu kanka?
Sonra ne oldu biliyor musun? Daniel oldu. <laughs>
Ne? Daniel gerçek mi? Ama Stalin yapmamıştır öyle şey, ben inanmıyorum.
Hı. Stalin öldü.
Dünyadaki tüm teletabilerin ananın koyayım teletabi.
Ne diyor lan?
Bu Çinli or kim takımdaki?
O Çinli değil bu arada o. Ben Çin.
Ya direkt kanka İstanbul server'ı kursaydı. <laughs> Şakaydı dostum.
Ve şakası amına koyayım, kurusunlar s*** belalar.
Tek attım ya adama.
Ya! Bakayım kanka. Az kanka oğlum, sen de ağlıyorsun amına.
Sen
bin altı yüz pingde oynayamayan da götten falan.
şey soracağım kanka. E, sadece body armor'u varsa şey takımın revolver tek
Senin var ya o anayın am- bir de
Ne?
umarım.
benim M S'e bak, bir de benim M S M S. Sik.
Tak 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 adam yok. Tak. Aa adam var.
Ya bacının... I'm sorry, I'm sorry, what that?
Ben şimdi bakın bakın bakın.
Karşı takımda
Bro,
Revolver var.
üç kişi de leftledi amına.
bro, Amine ke porn.
Ne diyorsun amına?
I'm ready.
What the fuck?
Bunlar galiba kanka internet kafedelerdi ve galiba internette erişiyor.
Muhtemelen ama internet kafe götlerini.
Ya ben revolver oynayacağım.
Oynamayacaksın, hayır.
Oynarım.
Oynayamazsın.
Oğlum ben bir kez revolver R K B C'de oynuyordum, birinciydim lan.
Aynen Osman.
Büyük mü?
Benim nickim daha iyi bu arada.
Siktir.
Osman çocuğun ismini Pipican koy, bana Çükütay koy. Ring ring. Hello my, Hello my friend. What's your, What's your name?
Two thousand years later.
<laughs> Bence de ondan, bence de ondan.
Gel gel bakayım. Kanka rezil olduk ya. Tüh, Allah'ın.
Че никак?
Kak? You mean cock?
What what?
Yazamıyorum. Kaktila.
Öyle değil ama.
Фиолетовый слыхать так?
<laughs>
What?
Kanka ben bugün fazla eğlenceliyim galiba ya.
Yok değilsin kanka.
Adam ilk, ilk kişi geri geldi.
Oo, B var.
Hepsi B'ye gidiyor.
Galiba B var.
Smoke'ta bulur muyum adamı?
Orta.
<laughs>
Orospu.
Yanıyorum anlam.
Abim ben hangisini sıkacağım diye şaşırdım.
Osman adam önünde.
Gerisi low H P Osman.
Adamı görmüyorum ki amına.
Bak one tap, one tap, beş kill.
N I A K forty-seven nine six
Arka Galil.
Aynen.
otuz bir.
Dayı ne anlatıyorsun sen?
Negro.
Hangi amına?
Osman ace'imi salın. Ace'imi salmayanın bacısını.
Eğitim.
Ace değil ki bu Quatch. Ace beş iş oluyor.
Bro, I think your... Abi atsana Deniz.
A P mi? Dostum belki bir tek atamayacağım ve her şeyi satsam bile.
Atayım kanka, ayıpsın.
Atsana Osman, atsana.
Attım kanka, al şuradan.
Lan ver.
Al yerden.
Ya versene. Ya versene.
Alsana bak oğlum bak.
Ya ver.
<laughs> Kanka oraya bakma, salak mısın, kör olursun.
Abi
Beyler Zeus'a adıma alır mıyım sizce bu maç?
Hayır.
Osman grenade atıyorum adamlara, grenade at tamam mı?
Tamam kanka.
Pardon yanlış tuş. Bak Osman, Osman, Osman pike bak.
Short. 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 Short.
Ya abi koşa koşa mı cidden çıktın ya?
Short. Short. Aaaa! One tap ne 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 bu gerçek mi bu gerçek? Galiba biri sana götten girecek. Sidecar.
Kar.
Ne bu adamın aim real. <laughs> Altına.
I'm so, I'm so, <laughs> I'm sorry
I'm sorry. Go kill it.
bro.
<laughs> What the fuck am.
I, oh my god, oh my god bro. Drop me please or nerede?
Ya bak. Bak anneni. Şurada şurada bak, long'da bak. Tek at sen, tek tek. Dokun ölecek.
I'm sorry.
No. Öldüm ama.
One mı yedi?
Kanka bana vura vura vurus. Daniel. Daniel.
Nasıl yapayım onu peki?
Ana.
Osman low H P birisi. Low H P tunnel.
Bana.
He's low H P bro.
Oh my god.
Evet.
I am.
Amaga.
Sen de beni öldü ya.
Dana bir neden herkese yanar kendini oros.
Dur dur.
Geldi sağa.
Hadi bakayım benim Zeus oyna. Hadi.
Ee, A P atsana bana Daniel.
Yok.
Enes Batur sakın bir daha sakın prim yapma. Joe Biden osurabildiğin bu mu? Al sana en iyisi oldu bu. Öleceksin öleceksin.
Nerede? Nerede?
Ne? Bacınla
Çüş. Burada adam var mıydı bakayım?
var galiba <laughs> kanka.
Bir bakayım kanka, adam var mı?
<laughs> Longdur aslında.
<laughs> Ya oğlum ya. Yerde söylemiştim o kadar.
A P atsanız A P.
Бывает, бывает.
Dan, Danny, Danny, Daniel, Daniel, Daniel.
Ne? Gerek.
Eee.
Aa ne? Ne?
Казахстан угрожает нам бомбардировки. Казахстан угрожает нас бомбардировки. Казахстан угрожает нам. Oh my god! Fortnite Battle Pass. One channel.
Ah.
Oh, oh.
Fake alıyor bir de. Ay anlamını.
Ayak. Ayak.
Ah kanka. Ah ah.
Oy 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 oy. Mid'deki adam nasıl söylüyor bak bak.
Ya evrilmiş ya.
Evren ya. Hello Evren. Anneni. Ne? Ne hile mi? Bak şimdi mid nasıl vurulur, nasıl götten. At kanka eyvallah bir daha olmaz.
Attım bir de flash'ını. Atıyorum Dark smoke'unu.
Körüm.
Dark mizah yaptım kanka. <laughs> Osman bak.
Bana sıkma öldürür. Oğlum bak amına.
Adam nerede? Adam nerede?
Al. Bu benden sana gelsin.
Ne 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 bu gerçek mi? Bu adam adeta götten.
Anam. Yok kanka bok.
Priu priu priu. Neydi o adamın adı? Şey mi? Ahmet Ahmet Kaya.
Hangisi? Amına ki.
Ya seni göt.
Beyler adamı havadayken Zeus'u vurdu. Nasıl oldu?
Yarram. Birini s*** vurdum.
Ananı
Tunnel, tunnel.
<laughs> O neydi am?
gördüm. Osman yakarım bilirsin.
Yakarım Joe Biden'ı da yakar.
Deliyim.
Oğlum bunun üstünde Big Black ne?
E beni emcükleyeyim.
Yapamam da neyse. Yarrak gibi.
Osman vuruş benden sana gelsin.
Gelemez de neyse, adam solunda sağında. Adam mid lower geldi, mid amına koydu. Oy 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 hile mi hile mi hile mi hile mi hile mi hile mi? Ne? Adamı Zeus'a sana bir anda durduk yere Zeus'a bir anda bir anda bir anda dön Zeus'a bir anda dön Zeus'a bir anda dön dön.
Hayır.
Oh. Osman biz yeni mi terörist olduk? Ananı sikeyim Ahmet Kaya Team.
Yok oğlum.
Mid, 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 запушили mid.
Mid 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 mi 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 mi.
Big Black Balls H D. Ananı sikeyim ben oyundan mı?
Abi kafasına vurdum annesini.
Ben galiba oyundan düştüm.
Ölsene.
İlki yani bu ayıp oldu bir tık. Ya bana saçma salak hareketler. Anan. Lan çık önümden. Lan çıksana da amına.
Yo revolver vuracağım adamı.
Salaksın. Salaksın.
Sen adam revolver'la vur, Alanya'ya geldiğimde sana, seni eskorta götüreceğim amına.
<laughs> Eskortun olacak hatta. Oy. Eskortun oldu.
Ananı.
Eskortumu istiyorum.
Eskortun oldu.
Eskortumu istiyorum.
Abi A P M'i aldım. Mega kutu açtık. Adam geldi, adam geldi, adam geldi. No scope, no scope, no scope.
Amına ki.
Demeç yemedim ya kanka.
Yok kanka alakası.
Alakaya maydanoz mu? Oğlum altıma sıçacağım galiba bu elden sonra bir gideyim sıçayım. Aa da hemen bak iyi de headshot. Anneni s**. Pardon amına ki yanlış ses kaydı pardon.
<laughs> Unlost, Anallost.
Hocam ne diyor? Anlat abi, bu videoyu görüyorsan lütfen bu videoyu ben. Yok yemezsin.
Рядом, шорт, рядом. Один.
Aa Osman neyi bekliyorsun?
Ölmeni bekledim.
<laughs> Karma.
Suka pilat paşon nahu pideras. Ya Müslüme de saplamışım ya.
Yüzün altında puan alan orospu.
Müslüme de saplamış. <laughs>
İki kez Zeus, bir kez bıçak yedirdim. Aynı adama.
Ben sıçmaya gidiyorum. Kaydı da bitiriyorum, editleyeceğim.
Ya pek de umurumda değil ama.
Ya seni. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Şaka gibi.
Bu videoda bana yardımcı olan Müslüm'ü ve Daniel'ın ikisinin de götünü patır kütür